Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie kurabiye hazırlayacağız. Öncelikle oda ısısında yumuşamış olan yüz gram tereyağımızın üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker ekliyoruz. Malzemelerin hepsinin karışmasını sağlıyoruz. Bir adet, bir adet yumurta ekliyoruz. Karıştırma işlemine devam ediyoruz. üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Azar azar unu ekleyerek kurabiye hamurumuzu yoğuracağız. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Spatula ile karıştırıp toparlandıktan sonra spatulamızı çıkarıp elle yoğurmaya devam ediyoruz. Kurabiye hamurumuzu toparladıktan sonra çok fazla yoğurmuyoruz. Bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Kurabiyemizin şeklini vererek hepsini tepsiye diziyoruz. Cevizden büyük parçalar alarak yuvarlayarak hazırlıyoruz. Kurabiyelerimizin hepsi hazır. yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyoruz. iki su bardağı sütü bir tencereye alarak bir su bardağı şeker ekliyoruz. Tenceremizi ocağa alarak şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şeker eridikten sonra ocaktan alıyoruz. Fırından çıkmış olan kurabiyelerimizi üç dört dakika dinlendirdikten sonra soğumuş olan şerbetimizle buluşturuyoruz. Kurabiyelerimizi bu şekilde tek tek şerbetin içerisine alarak her tarafının ıslanmasını sağlıyoruz.
Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra şerbetlerini çekmesini bekliyoruz ve servise hazırlıyoruz. Ben servis ederken fıstık tozu, ekmeğe sürülebilir çikolatayı benmari usulü erittikten sonra e, hazırladım. Çikolata da ekliyorum ve bir de Hindistan ceviziyle servis ediyorum. Sizler dilediğiniz gibi de servis edebilirsiniz. Kurabiyelerimizin hepsi servise hazır. Hemen sunum aşamasına geçerek her zamanki gibi sizlere dokusunu ve kıvamını da göstereceğim. Kurabiyemizin dokusu yumuşacık, hafif ıslak, bolca çikolata tadında çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifi denedikten sonra çocuklarınız veya ikram ettiğiniz kişiler sık sık bu tarifi sizden isteyeceklerdir. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.